Teknolojinin gelişmesi insanlığa daha fazla işi daha az enerji ile yapabilme fırsatını vermiştir. Her alanda gelişen teknoloji iş yükümüzü azaltmaktadır. Giderek gelişen bu imkan gelecekte daha etkili olacak ve hayatımızı her alanda etkilemeye devam edecektir. Tüm bu etki büyüdüğü için önümüzdeki 30 yıl içerisinde geçtiğimiz 1000 yılda yaşanan değişikliklerden daha fazla yenilik göreceğimiz düşünülmektedir. Bu yeniliklerin itici faktörü ise şüphesiz yapay zeka teknolojisi olacaktır. Yapay zeka, Big Data'dan beslenen bir aksiyon modelleyicisi olarak tanımlanabilir. Hızla gelişen yapay zekanın ortaya çıkaracağı sonuçların tahmini ile ilgili çeşitli görüşler bulunmaktadır. Bazen yapay zeka insanlığı geleceğe taşıyacak araç olarak görülürken bazen de dünyanın sonunu getirecek olan tehlikedir. Peki genel olarak incelendiğinde yapay zeka ile ilgili gelecekte bizi ne bekliyor? Yakın gelecekte bu teknoloji hangi sektörlerde ne gibi değişikliklere sebep olabilir? Günümüzde ve yakın gelecekte yapay zeka insanların yaptığı birçok işi yapmaya başlayacaktır. Bu teknolojilerin geliştirilip hayatımıza entegre edilmesiyle önümüze çıkabilecek olan yenilikleri sektörlere göre şu şekilde inceleyebiliriz. Sağlık sektörü. Hastalar şikayetlerini telefonun diğer ucundaki yapay zekaya anlatacak, gerekirse kameralarını kullanarak yapay zekanın görmek istediği yerleri gösterecekler. Yapay zekalı sistem de hastaları doktora yönlendirecek ya da bir ağrı kesici almalarını tavsiye edecek. Yapay zeka tıbbi bulguların yorumlanmasında doktorlara yardım edecek ve doktorların işlerini hızlandıracak. Hastalıklara yeni tedaviler bulunması için yapılan araştırmaları hızlandıracak, yeni tedavi yöntemlerinin gerçek bir insana uygulanmadan önce simülasyon teknolojisinde en doğru şekilde denenmesini sağlayacak. Eğitim sektörü. Yapay zeka, öğrencilerin aklındaki öğrenme ihtiyaçlarını ve yeteneklerini değerlendirerek öğrenciye özel farklı bir eğitim planı tasarlayacak ve ders akışı öğrenciye özel düzenlenecek. Öğrenciler ile ilgili değerlendirmeleri eğitmenler ile paylaşarak sınav yerine daha modern ve gerçekçi sonuçlar verebilen bir başarı ölçüm modelini hayatımıza dahil edecek. Eğitim gerçek anlamda kişisel ve teknolojik bir ortamda ilerleyecek. Böylece eğitimde tam anlamıyla bir fırsat eşitliği oluşturulabilecek. Finans sektörü. Yatırımcılar hisse senedi, alım, satım gibi finansal yatırım kararlarını yapay zeka ile birlikte değerlendirecekler. Bankalarda ve benzer sektörlerde ofis çalışanlarının işlerini yapay zeka üstlenecek. Hatta günümüzde bankacılık sektöründe birçok şekilde aktif olarak yapay zeka teknolojisi kullanılmaya başlanmıştır. Örneğin müşteri hizmetlerindeki telesekreterin sorununuzu anlayıp sizi doğru birime yönlendirmesi veya verdiğiniz ödeme talimatının bir insan değil de robot tarafından sisteme işlenmesi gibi. Ulaşım sektörü.
Ülkemizde 4 milyondan fazla tır ve kamyon şoförünün olduğu bilinmektedir. Globalleşen dünyada artan ticaret hacmi ulaşım sektörünü en önemli ihtiyaçlardan biri haline getirmiştir. Sürücüsüz tır projeleri birçok ülke ve şirkette yürütülmekte olan bir projedir. Şimdilik uzun yol sürücülerinin konforunu arttıran ve daha rahat bir yolculuk sürdürebilmelerini sağlayan bu teknoloji yapay zeka ile birleştiğinde canlı olarak yolda karşılaşabileceği durumları değerlendirme kapasitesine sahip olacak ve belki de tır şoförlüğü mesleğini tamamen ortadan kaldıracaktır. Şu anda geliştirilmekte olan birçok sürücüsüz araç mevcuttur. Hatta tam otonom çalışabilecek otomobil teknolojisi üretilmiş olsa bile farklı koşullar şimdilik bir insan kontrolünde trafiğe çıkabilecek araçları kullanabilmemizi sağlayabilmektedir. Ancak gelecekte şoförlük mesleğinin ya tamamen kaybolacağı ya da farklı bir forma bürüneceği açıktır. Eğlence sektörü. Yapay zeka sizin için alışkanlıklarınızı tanıyıp analiz edecek ve en verimli eğlence aktivitelerini planlayarak size sunacaktır. Bu sayede eğlence sektörünü tamamen değiştirecektir. Gezi ve tatil planlarınızı sizin için en verimli şekilde yapay zeka yapacaktır. Sonuç olarak yapay zekanın ilerlemesiyle bazı meslekler yok olabiliyorken yeni meslekler ortaya çıkacak ve yapay zeka meslek seçme aşamasındaki insanların kendilerine uygun işleri bulmalarını kolaylaştıracaktır. Peki sizce yapay zeka hangi alanlarda hayatımızı değiştirebilir? Yapay zeka işimizle birlikte hayatımızı elimizden mi alacak? Yoksa bize konforlu bir yaşam mı sunacak? Düşüncelerinizi yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle.